Sevgili arkadaşlar merhaba. Parkurumuzun ikinci günündeyiz. Aynı zamanda birinci bölümümüz olan sözcükte ve söz öbeklerinde anlamın ikinci parkurundayız. Ö S Y M sorularına hazırlık birinci testimizle başlayalım. Hemen birinci soruma bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kenar, gelmek, yalın sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Bakalım hangi anlamlar istenmiş? Kenar, bir şeyin bir yerin bitiş kısmı veya yakını, gelmek, etkisini herhangi bir biçimde göstermek, yalın, çıplak. Arkadaşlar hatırlarsınız ben bu tarz sorularda şunu yapıyordum. İşimi kolaylaştıracak kelimeyi belirliyordum ve onun üzerinden soruya yaklaşıyordum. Ben burada yalın kelimesini seçiyorum. Çünkü yalın kelimesi genellikle sade, anlaşılır anlamlarına gelirken bunların dışında bir anlamda kullanılması istenmiş. O yüzden bunun işimi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Hadi hep beraber bakalım. A. Hava bana soğuk geldi ama köyün kenarında yalın ayak oynayan. Bakın yalın ayak. Yani çıplak ayak oynayan çocuklar. Dolayısıyla A seçeneğini tutuyorum. Masanın kenarında oturan kasketli adam gelen çayın soğuduğunu fark edince yalın bir ifadeyle, yani sade anlaşılır bir ifade, ne yaptım? B seçeneğini eledim. Yazarın yalın bir dille sade anlaşılır. C'yi de eliyorum. Başı yalın, yüzü kırışık, beli bükük adam. Başı yalından kas-, kastı saçsız adam. Dolayısıyla D seçeneğinde ne yaptım? Eledim arkadaşlar. Koltuğun kenarına oturan çocuğun yalın ayaklarına, yani çıplak ayaklarına, o yüzden E seçeneğini tuttum. Böylelikle cümlenin, cümlelerin tamamını okumama bile gerek kalmadı gördüğünüz gibi. Hemen A seçeneğime geri dönüyorum. Hava bana soğuk geldi. Bakın gelmek ve kenar kelimelerine yoğunlaşacağım. Bunları vermişti zaten. Bakalım bu anlamlar e, soruda verilen anlamlarıyla kullanılmış mı? Hava bana soğuk geldi. Bakın etkisini göstermek anlamında kullansın istiyorduk. Burada bir yere varmak anlamında kullanılmamış. Etkisini göstermek anlamında kullanılmış. O yüzden bu doğru. Değil mi arkadaşlar? Buna artım koyuyorum. E, artım çok güzel oldu <laughs> gördüğünüz gibi. Devam edelim. E, köyün kenarı ve bir yerin bir kısmı, yakını, işte bitişi. Evet, bu anlamlara da gelmiş. O yüzden bu da istenilen anlamıyla kullanıldığı için cevabımız ne oluyor arkadaşlar? A seçeneği oluyor. Hemen ikinci soruma geçiyorum. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili deyim cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır?
Her zengin insanın burnu büyük biri olduğunu düşünmek. Burnu büyük. Arkadaşlar burada burnu büyük deyimi kendini beğenmek, kendini bir şey sanmak, kibirli olmak anlamlarına geliyor. Türkçemizde burunla ilgili o kadar çok deyim var ki işte burnu sızlamak, burnundan gelmek, burnunda tütmek, işte burnundan getirmek, burnundan kıl aldırmamak, burnundan solumak gibi o kadar çok deyim var ki burunla ilgili arkadaşlar. Ama buradaki anlamı tekrar hatırlatıyorum. Kendini bir şey sanma, kendini beğenme, kibirlenme anlamları taşıyor. Peki burunla ilgili yine kibirlenme anlamlarına gelecek başka deyimlerimiz var mı? Evet, mesela burnu Kaf Dağı'nda olmak. Bilmeyenleriniz lütfen notunu alsın. Burnu büyük, burnu Kaf Dağı'nda olmak deyimleri aynı anlamlara geliyor ve kendini bir şey sanma, kibirlenme, büyüklenme anlamları taşıyorlar. Aynı zamanda bir tane daha burunla ilgili bu kibirlenme anlamına gelecek ama farklı bir deyimden bahsetmek istiyorum. Burnunun yeli harman savurmak. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Burnunun yeli harman savurmak deyimini lütfen bir yere not alalım. Çünkü bu deyimde hem kibirlenmek anlamına geliyor hem de bazen de öfkelenmek anlamına gelebiliyor. Artık onu siz cümlenin bağlamından çıkartacaksınız. Tekrar söylüyorum. Burnunun yeli harman savurmak. Bu bazen kibirlenmek anlamına gelirken bazen de öfkelenmek anlamına gelir. Artık bunu bağlamdan çıkartacaksınız. Unutmuyorsunuz. Ee, bunu neden verdim arkadaşlar? Daha önce size söylemiştim. Deyimler soru, sorularını doğru çözmeniz için deyimleri bilmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar e, kelimelerden hareketle anlamlarını bula, anlamlarını bulabileceğiniz ifadeler, dil ifadeleri değillerdir. O yüzden ne kadar çok deyim bilirseniz e, deyimler sorularını e, o kadar çok e, çözebilirsiniz. Sorumuza geri dönüyorum. Kendini bir şey sanma hastalığı. Bakın kendini bir şey sanma. Burnu büyük zaten neydi? Kendini bir şey sanma, kibirli olma. Bu anlamlara geliyordu. O yüzden aynı anlamda kullanılmış. Devam edelim. Bu iş insanının küçük dağları ben yarattım. Küçük dağları ben yarattım. Kendini bir şey sandı, değil mi? Kibirli, kendini beğenmiş. Bu da aynı anlama geliyor. Devam edelim. Yazma acemiliğini attıktan sonra kendini bulan sanatçımız. Kendini bulmak arkadaşlar, bu olumlu bir ifade. Ee, kendini tanımak, kendini keşfetmek bu anlamlara geliyor. O yüzden diğerlerinden farklı anlamda kullanılan bir deyim bu. Cevabımız ne olmuş oldu arkadaşlar? D seçeneği olmuş oldu. Hazırsanız üçüncü soruma hemen geçiyorum.
Üçüncü sorumuz, bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Arkadaşlar boşluğu, boşluğun öncesine sonrasına bakıyoruz. Bunlarla uyumlu ifadeyi bulmaya çalışıyoruz. Bunu unutmayalım. Ee, boşluğa getireceğimiz ifade bunlarla uyumlu, bunlarla ilgili olmak zorunda. Bakalım, tarihi, ekonomik, dini ve folklorik bir nokta noktayı barındıran, folklorik bir ne olabilir? İçerik olabilir, yapı olabilir, değil mi? Ee, birikim olabilir. Neyse devam edelim. Ee, barındıran Türk kahvesi. Şimdi arkadaşlar anlayış olur mu? Olmaz. Yani folklorik bir anlayışı barındıran Türk kahvesi. Türk kahvesi. Kahve olmasaydı belki anlayış olabilirdi. Kahvesi eğilimi olmaz. Anlayış olmuyorsa zaten eğilim de olmaz. Kavramı, folklorik bir kavramı barındıran olmaz. Birikim, daha çok birikim, yapı, içerik, bu tarz bir şey bulmam lazım. Zenginliği olabilir mi? Evet olabilir arkadaşlar. Tarihi, ekonomik, dini ve folklorik bir zenginliği barındıran Türk kahvesi. Evet olabilir. Folklorik bir düşünceyi barındıran Türk kahvesi, düşünceyi barındıran Türk kahvesi. Kahve olmasaydı belki olabilirdi ama değil arkadaşlar. O yüzden sadece D seçeneği tutuyorum. Ama diğer boşluklara da bakalım. Uygun mu değil mi? Birlikte karar verelim. Sayısız edebi ürüne olur mu? Evet arkadaşlar gayet güzel oluyor. Sayısız edebi ürüne konu olarak kültüre yüzlerce atasözü ve deyim kazandırdı. Bakın aşağıyı bile okumadan aslında devamında ben bunu söylüyor oluyorum değil mi? Dolayısıyla uygun ifadeler D seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Bu parçada altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Hemen altı çizili ifadeye bakıyorum arkadaşlar. Muazzam. Şimdi muazzam ne olabilir? Bunu aşağıda cümlelerde ne olsa karşılar. Mesela harika olabilir, büyük olabilir, kocaman olabilir, değil mi? Yani harika, kocaman, büsbüyük bu tarz bir ifade bulursam ne yapacağım? İşaretleyeceğim arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen bakalım. Bazı dönüşümleri içinden geçerken e, tam manasıyla anlamak çok zordur. Bakın ne büyük var, ne muazzam var, ne harika var. Muazzam zaten <laughs> olmayacak. Çok özür diliyorum. Ama tekrar ediyorum. Ne kocaman var, ne harika var, değil mi? Hiçbiri yok. Dolayısıyla ne yaptım? Muazzamın yerine geçebilecek herhangi bir ifade olmadığı için A seçeneğini eledim. Herkesin bildiği ama bildiğini bilmediği şeylerden söz etmek. Nerede büyüklük, kocamanlık, işte harikalık yok. Hemen eliyorum. Bir yazarın dünyasında yol almak istiyorsanız onu yine yok. Geçiyorum. Başka devletlerin himayesinde yaşayan bir yazarken de onun yok yani. Çok büyük ve güçlü ülkeler, işte bu aradığım şey bu arkadaşlar. Muazzamı karşılayacak ifade E seçeneğinde cevabımız E.
Hemen beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde sürmek sözcüğü ayraç içinde verilen anlamıyla kullanılmamıştır? Bakalım. Lale Devri bin yedi yüz otuz yılından çıkan Patrona Halil İsyanı'na kadar sürdü. Kadar devam etti. Oldu mu? Oldu. Ömrü bu küçük köyde koyunları meraya sürmekle geçmişti. Koyunları önüne katmakla, değil mi? Dolayısıyla bu da oldu. Kenardaki bardağı önümüze sürüyor. Kenardaki bardağı ileri doğru itiyor. Bu da oldu arkadaşlar. Yüzünü temizlemek için aldığı losyonu sürüyordu. İnce bir tabaka halinde. Yaymak. Bunu özellikle kız arkadaşlarım iyi bilirler. İnce bir tabaka halinde yaymak, sürüyordu. Evet, losyonu sürmek. D seçeneğini eledim. Akşamki davete gitmemek için birçok bahane öne attı, değil mi? E, düşünceyi ortaya koydu, bahaneyi ortaya koydu. Ortaya koymak, e, ortaya atmak gibi anlamlar taşıyor ama dokundurmak, değdirmek anlamları taşımıyor. Dokundurmak, değdirmek anlamları taşıması için orada e, sürmek yerine iğnelemek, ima etmek, bu tarz bir kelime olmalıydı arkadaşlar ama yok. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Evet, hemen altıncı sorumuza geçiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci parkurumuzun ikinci testine geçiyoruz. Ö S Y M sorularına hazırlık ikinci testimizin ilk sorusuna hemen bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Hemen başlayalım arkadaşlar. Nasıl bir kimyager farklı elementleri, farklı elementleri nokta nokta bir bileşim ya da alaşım. Bakın farklı elementleri ne yaparsınız? E, zaten ayrıdırlar onlar. O yüzden ayırmazsınız. Karıştırabilirsiniz, değil mi? Evet. Saflaştırırsınız, olabilir. Birleştirirsiniz, olabilir. Sentezle, sentezlersiniz, evet olabilir. Devam ediyorum. Bir bileşim ya da alaşım elde ediyorsa e, yahut cevheri saflaştırıyorsa Yunus da sözüyle, sohbetiyle hem içimizdekini top, nokta nokta toparlıyor hem de okuyanları. Şimdi ne toparlanır? Duygular, hüzünler, ayrılıklar, dağınıklıklar. Dağınıklıklar toparlanır arkadaşlar. Dolayısıyla iki ifade de boşluklara getirilebilecek en uygun ifadeler. Cevabımız Denizli. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz, bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı ayraç içinde verilenle uyuşmamaktadır? Bakıyoruz. Öncelikle ilk olarak evet bunlar uyuşuyor arkadaşlar. Geçtim. Filtre eden, süzen, bunu da geçtim. Uyuşuyor. Yoğun, etkisi güçlü olan Aslında ayraçla e, altı çizili sözcük uyuşuyor arkadaşlar. Ama hemen bakıyorum, yoğun etkisi güçlü olan egzersiz yapıldığında. Şimdi etkisi güçlü olan egzersiz yapıldığında mı yoksa çok egzersiz yapıldığında mı? Şimdi buradaki yoğun, evet yoğun etkisi güçlü anlamı da var ama buradaki yoğun e, çok anlamına gelmiş arkadaşlar. O yüzden bunlar birbirini karşılamıyor. Cevabımız C. Devam edelim. Azlığı, yetersizliği. Evet, bunlar birbiriyle uyumlu. Durumlarda, hallerde bunlar da birbirini karşılayan ifadeler arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Hemen üçüncü sorumuza bakalım birlikte. Evet. Üçüncü sorumuz, bu parçada izine basarak yürüme sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen bakıyorum, izine basarak e, yürüme sözcüğü nerede, cümlesi nerede geçiyor ifadesi. Bakın şurada geçiyor, izine basarak yürüdü. Hemen bu cümleyi okuyorum. Cemal Süreyya'nın garipçilerin izine basarak yürüdüğü kimi şiirlerinde de bu anlayışın yansımalarını görürüz. Garipçilerin izine basarak. Yani arkadaşlar garipçilere benzeyerek değil mi? Garipçilerle aynı şeyi anlatarak. Mesela bunun tam tersi şu olabilirdi. Kendi parmak izini e, taşıması, kendi imzasını atması. E, bunlar özgün olduğu anlamına gelirdi ama burada garipçilere benzediği anlamı çıkıyor. O yüzden seçeneklerde bunu arayacağım. Bakıyorum, yeni biçimler arama. Hayır. Garipçilere benzeme durumu var. Karamsarlığı yeğleme. Hayır. Herkesce anlaşılmama, kalıcı olmayı amaçlama. Hayır. Ama bakın benzer duyguları işleme. O yüzden cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Hemen e, dördüncü sorumuza geçelim istiyorum. Evet. Dördüncü sorumuz, bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi mecaz anlamlıdır? Bakalım. Bir eserin başka bir dile çevrilmesi derin bir çalışma ister. Şimdi arkadaşlar derin deyince aklınıza bu gelmez değil mi? Derin deyince aklınıza gelen şey, derin deyince aklınıza gelen şey yüzeyden içeride olan. Yani bu aklınıza gelir ama burada başka bir anlama gelmiş. Gerçek anlamından uzaklaşmış. O yüzden burada mecazlı bir anla, e, anlam vardır arkadaşlar. Cevabımız Adana ama diğerlerine bakalım. Amerikan edebiyatından bir eser. Eser, evet ürün, eser bu gerçek anlamıyla kullanılmış. E, toplum gerçek anlamıyla kullanılmış. Sansasyonel bir olay, bu da aynı şekilde arkadaşlar mecazlı herhangi bir ifade yok. E, çevirmenler burada da yok. Cevabımız, tekrar ediyorum arkadaşlar, cevabımız A seçeneği. Evet, beşinci sorum.
Beşinci sorumuz yine bir deyimler sorusu arkadaşlar. Ne güzel bol bol deyimler öğrendiğimiz bir test oluyor bu. Ee, bir parkur oluyor. Hemen bakalım sorumuza. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki deyimlerden hangisinin anlamını karşılayabilecek bir ifadeye yer verilmemiştir? Evet, bakıyoruz. Onun sözlerini fazla ciddiye almıyorum. Onun sözlerine kulak asmıyorum. Değil mi arkadaşlar? Hemen bulduk, eledik. Ee, Muhittin öğretmenin verdiği ödevi yapmamak için işi ağırdan alıyor, ayak sürüyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunu da eledik. İşin bu noktaya gelmesi için herkesten çok ben emek verdim. Saçımı sakalımı ağarttım senin için. O yüzden D seçeneğini de eledik. Zengin olduktan sonra çevresindekilerine gösteriş yapması, yani caka satması hiç ama hiç hoş değil arkadaşlar. Ama abesle iştigal etmeyi bulamadık, görüyorsunuz ki. Abesle iştigal etmek ne demekti arkadaşlar? Yersiz işlerle uğraşmak, uygunsuz işlerle uğraşmak. Ama bunun, bunu karşılayabilecek bir cümleye rastlamadık. Cevabımız E seçeneği. Altıncı sorumuzla devam edelim. Altıncı sorumuza hemen bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki altı çizili söz gruplarının cümleye kattığı anlamlardan biri değildir? Hemen bakalım. Evet, hemen bakıyoruz altı çizili ifadelere. Yeni renkler katmak, yeni renkler katmak. Arkadaşlar bir şeyi tekrar etmemek, var olanı sürdürmemek, bunlar özgün şeylerdir. O yüzden bakın yeni renkler katmaktan geçmek, özgün sanat yapıtları ortaya koymak bu anlama geliyor, gelebilir. Hemen ne yaptım? Eledim. Anılarında hapsolmamalıdır. Arkadaşlar anılarında hapsolmamalıdır. Bakın yapıtlarını geçmiş yaşamla sınırlandırmak. Geçmişle sınırlandırmasın, geçmişle hapsetmesin diyor. Dolayısıyla C seçeneğinde bulduk. Kalbinden ve beyninden, hem kalbinden hem beyninden, yani hem duygularından hem düşüncelerinden, değil mi? Eserlerini oluştururken duygu ve düşünceleri bir arada vermekten bahsediyor. Dolayısıyla E seçeneğinde eledik. Devam edelim. Yapıtının tozlu raflarda yerini almasını istemiyorsa, yani her dönemde adından bahsedilmesini istiyorsa arkadaşlar, yani kalıcılığı yakalamışsa, değil mi? E, tozlu raflarda kalmamışsa, kalıcı olmuşsa, her dönemde varlığını sürdürmüşse bu anlamlara geliyor. Dolayısıyla A seçeneği de gitti. Ama e, sadece duygu dünyasına hitap etmek, bunu e, karşılayan bir altı çizili ifade görmedik. O yüzden cevabımız D seçeneği. E, yedinci sorumuzla hemen devam ediyoruz. Yedinci sorumuz, bu parçada altı çizili sözü anlamca karşılayabilecek bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır? Ee, bakıyoruz arkadaşlar, burada altı çizili ifade haslet sözcüğü. Şimdi eğer haslet sözcüğünü bilmiyorsanız Cümleye bakmanız gerekecektir. Zaten sözcükte anlam ve söz öbeklerinde anlam konusunun asıl meselesi de bu arkadaşlar. Her kelimeyi, her ifadeyi, her söz öbeğini daha önce duymamış olabilirsiniz. Bu durumda ne yapacaksınız? Zaten eğer kelimeyi, kelimenin anlamını biliyorsanız işimiz çok kolay. Ama kelimenin anlamını bilmiyorsanız ne yapmamız gerekiyor? O zaman kelimenin cümleden hareketli anlamını bulmaya çalışmamız lazım. Bu soruda bunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle haslet huy anlamına geliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi hasletin anlamını velev ki bilmiyorum. Şimdi e, cümleme bakacağım. Oradan hareketle e, cevabı bulmaya çalışacağım. Bakıyorum. Benim gözümde en değerli haslet vicdandır. Çünkü vicdan sahibi bir insan sevgiyi de, merhameti de, vefayı da en iyi bilen ve gösterendir. Şimdi en değerli ne olabilir mesela? En değerli huy, en değerli işte kişilik, en değerli davranış, en değerli varlık, değil mi? Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Eğer hasletin anlamını bilmiyorsam bunlara yakın e, bu kelimeleri bulabilirim. Bunları düşündüm. Şimdi seçeneklerime bakacağım. Bu saydıklarımdan herhangi birini bulursam zaten cevaba ulaşmış olacağım. Bakalım. Yazarımız yerel motiflerden yola çıkarak evrensel bir ses oluşturmuştur. Bakın burada az önce sayabileceğim, yani hasletin yerine koyabileceğim en değerli varlığı, varlık var mı? Yok. En değerli davranış, davranış var mı? Yok. En değerli kişilik var mı? Yok. Dolayısıyla hasletin yerine koyabileceğim ve hasletin anlamını bilmeden ifadeler ürettim. Ee, ama bunlar A seçeneğinde yok. O yüzden cevabım A değil. Devam ediyorum. Şehrin panoramik manzarasını görmek için başka seçeneklerimiz de var. Bakın davranış yok. Az önce saydığım ifadelerin hiçbiri yok. O yüzden geçtim. İyi huylu bir insan etrafı, huy zaten saymıştım, değil mi? Huy, davranış, kişilik, varlık, bunları saymıştım. Dolayısıyla burada buldum. Bunu tutuyorum. Kendine değer vermeyen insan ne yazık ki bu hayatı, bakın hiç ne varlık, ne kişilik, ne davranış. Sonbaharın getirdiği güzellik ruhumuza huzur katıyor ve bizleri başka alemlere götürüyor. Bakın burada da hiçbirini bulmadım. Ama C seçeneğinde e, saydıklarımdan birini buldum. Gerçi hasletin asıl anlamını buldum ama e, hasletin anlamını bilmediğim durumda ne yapabilirim üzerinden konuşuyorum. O yüzden bakın C seçeneğine, yani doğru seçeneğe ulaşmış oldum. O yüzden arkadaşlar tekrar ediyorum. Eğer bir kelimenin anlamını bilmiyorsanız cümleden hareketle o kelimenin yerine hangi kelimeleri getirebilirim? Bunun üzerine yoğunlaşarak doğru cevaba ulaşabilirim. Hazırsanız sekizinci soruya geçmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, Ö S Y M sorularına hazırlık ikinci testimizin son sorusu sekizinci sorudayız. Atmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde geri bırakmak, ertelemek anlamında kullanılmıştır? Hemen bakıyoruz. Sorulan sorular karşısında kalbi hızlı hızlı atıyordu. Burada çarpmak, atmak değil mi? Bu e, geride bırakmak ya da ertelemek anlamı yok. Eledim. Ee, hazır araba varken aldığımız eşyaları hızlıca eve bırakalım. Ee, bırakalım anlamı var ama geri bırakmak, ertelemek anlamı değil bu. O yüzden ne yapıyorum? Eliyorum. Ee, sıcak basınca sırtındaki ceketi hemen çekyatın üzerine attı, bıraktı, koydu. Bu anlamlara geliyor. Bunu da eledim. Komisyon bu önemli konunun tartışılmasını gelecek haftaya erteledi. Gelecek haftaya geri bıraktı. Bu anlamlara gelen seçeneğimizi arkadaşlar ne yaptık? Bulduk. O yüzden cevabımız D seçeneği. Böylelikle arkadaşlar ikinci günümüzü de bitirmiş olduk. Parkurumuzdaki ikinci günü bitirmiş olduk. Üçüncü günümüzde yani yarın buluşmak üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum.